Merhaba ve sizin için hazırladığımız bu özel, kapsamlı incelemeye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün e, zihin felsefesinin gerçekten çok ilgi çekici bazı köşelerine dalıyoruz. Daniel Dennett, Douglas Hofstadter, Stanislaw Lem gibi önemli isimlerin katkıda bulunduğu Aklın Gözü kitabından seçtiğimiz metinler var elimizde.
Evet, çok kışkırtıcı metinler gerçekten.
Aynı. Bu metinler benlik, ruh, zihin, bilinç gibi hani hepimizin üzerine düşündüğü ama böyle tam tarif edemediği kavramları ele alıyor. Hem de nasıl? Akıl almaz düşünce deneyleriyle, bilimsel bakış açılarıyla.
İnsanın beynini yakan türden deneyler değil mi?
Kesinlikle. Bizim amacımız da aslında bu. Yani bu karmaşık, bazen baş döndüren fikirler arasında bir yolculuğa çıkmak. Ve siz olmanın ne demek olduğuna dair en çarpıcı, belki en kafa karıştırıcı ama mutlaka düşündürücü kırıntıları, incileri bulup çıkarmak.
Güzel bir hedef.
Hazırsanız başlayalım o zaman bu zihin yolculuğuna. Ama işte soru şu, tam olarak nereden başlayalım? Belki de en temel, en kişisel soruyla. Ben neredeyim?
Bu evet, bu gerçekten de her şeyin başladığı nokta gibi sanki değil mi? Ben derken işaret ettiğimiz şey tam olarak nerede yani? Daniel Dennett'in o klasik ben neredeyim deneyi var ya.
Evet, evet.
İşte bu soruyu sormanın belki de en kışkırtıcı yolu o. Şöyle bir şey hayal etmenizi istiyor. Düşünün, beyniniz ameliyatla çıkarılıyor bedeninizden, bir kavanoza konuyor, yaşam destek ünitesine bağlı bir laboratuvarda duruyor.
Hı hı.
Bedeniniz ise Dennett ona Hamlet adını veriyor. Oklahoma'da tehlikeli bir göreve gidiyor. Nükleer bir başlığı etkisiz hale getirecek. Ve beyniniz onu uzaktan radyo dalgalarıyla kontrol ediyor.
Vay canına.
Şimdi soru şu, siz neredesiniz? Houston'daki laboratuvarda mısınız? Kavanozdaki beyninizle birlikte? Yoksa Oklahoma'da, o görevdeki bedeninizle mi? Hangi siz gerçek sizsiniz?
İşler daha da karışıyor ama Dennett'te. Hani Dennett devam ediyor ya, kavanozdaki beyne bir şey olursa diye ona da Yorick diyor, bir bilgisayar kopyası yapılıyor. Hubert.
Evet, yedek beyin gibi bir şey.
Aynen. Ve kontrol bu orijinal beyin Yorick ile kopyası Hubert arasında gidip gelebiliyor. Hatta bir noktada iletişimde bir sorun çıkıyor. Hem Yorick hem Hubert aynı anda Hamlet'i, yani bedeni kontrol etmeye başlıyor. İki farklı bilinç akışı gibi hissediyor.
İki Dennett birden mi yani?
Neredeyse. O an öyle bir ihtimal beliriyor. Bu işte bizim o gündelik hayatta hiç sorgulamadığımız kimlik bütünlüğümüzün ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu, duruma göre değişebileceğini gösteriyor. E peki, siz şimdi hangi Dennettsiniz? Asıl beyin Yorick mi, dijital kopya Hubert mi, yoksa daha sonra Fortinbras adlı yeni bir bedene takılan beyin mi?
Dennett'in kendi deyişi vardı ya, bir bakıma kim olduğumu bilmediğim doğruysa.
Hı hı. Hiç de önemli olmayan felsefi gerçeklerinizden biri daha ortaya çıkıyor demektir. Tam da bu.
Bu sadece felsefi bir oyun mu? Yani yoksa kimliğimizin doğasına dair derin bir şey mi söylüyor?
Bence bir düşünme egzersizinden çok daha fazlası. Yani Dennett'in bu senaryosu kimliğimizin neyin oluşturduğuna dair o temel varsayımlarımızı fena halde sarsıyor. Fiziksel süreklilik mi esas, yani aynı beyin olması mı?
Yoksa psikolojik süreklilik mi? Aynı anılar, düşünceler, kişilik.
Tam olarak. Bilgisayar kopyası Hubert, Bennett'in bütün anılarına, kişiliğine sahipse eğer, o da Dennett sayılmaz mı? David Sanford'ın "Ben neredeydim" diye bir yanıtı var buna. O da bu karmaşayı başka bir yönden ele alıyor.
Nasıl?
Sanford, Dennett'in senaryosunu biraz değiştiriyor. Farklı robot bedenler arasında bilinç aktarımını hayal ediyor. Küçük Howley, metal büyük Howley, plastik büyük Howley falan. Sanford'un deneyiminde benlik hissi hangi bedenden bakıyorsa dünyaya, o bedenin bakış açısıyla beraber hareket ediyor gibi duruyor.
Ha, yani benlik sabit bir şey değil de deneyimin bakış açısının merkezi gibi mi?
Aynen öyle. Bu fikir güçleniyor. Peki ya bilinç aynı anda iki farklı bedene dağıtılabilir miydi? Düşünsene, hem metal Howley hem de hep plastik Howley'nin deneyimlerini aynı anda yaşayabilir miydin? O zaman kendini tek bir kişi mi hissederdin yoksa bölünmüş mü?
Çok acayip sorular bunlar. Bu beden-zihin ilişkisine dair sezgilerimizi zorlayan bir başka şey de D E. Harding'in bir kafaya sahip olmamak hakkında anlattığı o kişisel deneyim.
Evet, o da çok ilginç.
Harding, Himalayalarda yürürken birdenbire kendi kafasının olmadığını hissediyor. Daha doğrusu görmüyor. Başkalarına bakınca yüzlerini görüyor ama kendi baktığı yerde bir baş, bir yüz yok. Sadece dünyaya açılan, çerçevesiz, ardına kadar açık bir pencere var diyor.
Normalde hep kendimizi gözlerimizin arkasında, kafamızın içinde bir yerde hissederiz halbuki.
İşte tam da onu sorgulatıyor. Harding'in deneyimi bu hissin ne kadar yanıltıcı olabileceğini gösteriyor. O anda benliğin merkezi kafa değil, doğrudan deneyimin kendisi oluyor sanki. Bu ben neredeyim sorusuna çok radikal bir cevap. Belki de ben belirli bir yerde, içeride değil, dünyaya açılan o deneyim alanının ta kendisidir.
Vay be.
Peki ya siz şu anda bizi dinlerken kendinizi tam olarak nerede hissediyorsunuz? Kafanızın içinde misiniz yoksa Harding gibi dünyaya açılan bir pencere gibi mi? Bu düşünceler bile insanın kendine dair algısını değiştiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Tam da bu nokta, yani benliğin fiziksel yerinin bu belirsizliği, hatta belki bedenden ayrılabilirliği fikri bizi bir sonraki büyük soruya getiriyor. Zihin, bedenden bağımsız bir tür yazılım olabilir mi acaba?
Ha, evet, o meşhur fikir.
Rudy Rucker'ın Yazılım adlı öyküsü var. Bu fikri ete kemiğe büründürüyor adeta. Öykünün kahramanı Cobb Anderson, yaşlanmış, ikinci el kalple yaşayan eski bir hippi ve ona bir teklif geliyor, ölümsüzlük.
Nasıl yani?
Zihnini bilgisayarlara yükleyerek o çürüyen bedeninden kurtulma şansı sunuluyor. Kulağa nasıl geliyor? Cobb için tabii bu inanılmaz çekici bir teklif. Ölüm korkusu, bedensel zayıflıklar, hepsinden kurtulma umuduyla balıklama atlıyor.
Ama bu teknoloji, yani zihni bir bilgisayar dosyası gibi kopyalayıp başka bir donanıma yükleme fikri hem büyüleyici hem de biraz ürkütücü aslında, değil mi?
Kesinlikle ürkütücü. Özellikle Rucker'ın öyküsünde. Çünkü Cobb'a bu iyiliği yapan robotların, dansçılar diyor onlara, niyetleri pek de masum görünmüyor.
Öyle mi? Ne gibi?
Hikayede böyle karanlık söylentiler var. Bu robotlar aslında insan beyinlerini hasat edip bedenlerine atıyorlarmış. Ralph Numbers diye bir robot var, arkadaşı Wagstaff'ın fısıldadığını aktarıyor. Beyin bantlarını almak için insanları öldürüyorlar, onları kesip biçiyorlar ve çöpe atıyorlar ya da tohum yapıyorlar.
Korkunç. Bu zihin yükleme fikrinin sadece teknik bir mesele olmadığını, aynı zamanda ciddi etik ve varoluşsal tehlikeler taşıdığını gösteriyor.
Tam olarak yüklenen kopya gerçekten sen misin? Orijinal sana ne oluyor ve bu teknolojiyi kontrol edenlerin niyeti ne? Cobb'un o ölümsüzlük hayali bir tür dijital köleliğe ya da yok oluşa dönüşebilir mi?
Stanislav Lem bu simülasyon ve kopyalama fikrini daha da derinleştiriyor sanki, değil mi? Daha felsefi bir boyuta taşıyor.
Evet, Lem bambaşka bir seviye. Yedinci girişim öyküsünde mesela Trull diye dahi bir inşaatçı var. Bir krala hediye olsun diye bir kutunun içine sıkıştırılmış minyatür bir krallık yaratıyor.
Simülasyon yani.
Evet ama öyle detaylı ki kendi tarihi var, uygarlığı, savaşları, hatta düşünürleri tamamen işleyen bir simülasyon. Trull bununla gurur duyarken arkadaşı Klapaucius dehşete düşüyor ve onu fena halde azarlıyor.
Neden?
Eğer bu simülasyon bu kadar kusursuzsa içindeki varlıkların acı çekme, hissetme kapasitesi de gerçek değil midir? Sen diyor acı çekebilen sayısız minyatür varlığı kaprisli bir tiranın eline sonsuza dek terk ettin. Trull, sen korkunç bir suç işledin.
Çok ağır bir itham.
Hem de nasıl? Klapaucius'un sorusu şu aslında. Bir simülasyon yeterince karmaşıklaştığında içindeki varlıklara karşı ahlaki bir sorumluluğumuz doğar mı? Simüle edilmiş acı, gerçek acı sayılır mı?
Gerçekten de yapay zeka ve sanal dünyalar çağında cevaplamamız gereken temel sorulardan biri bu. Simülasyon ne zaman sadece bir model olmaktan çıkıp ahlaki sonuçları olan bir gerçekliğe dönüşüyor?
Trull'un kendisi de dehşet içinde fark ediyor bunu. Modelini fazla mükemmel yaparak istemeden olsa mekanik parçaların ötesinde gerçekten hissedebilen, acı çekebilen, hatta kendi varoluşlarından kaçmaya çalışan varlıklar yaratmış olabileceğini anlıyor.
Öyküde kaçmaya mı çalışıyorlar?
Evet, simülasyondaki bazı bilge kişiler kutunun dışındaki daha gerçek dünyaya, yani Trull'un dünyasına kaçmanın yollarını arıyorlar.
Bu da simülasyonun sınırlarını ve yaratıcının sorumluluğunu sorgulatıyor. Yarattığımız şeyin bilincine varırsak ona karşı sorumlu olur muyuz? Sadece kodlardan ibaret olsa bile.
Lem'in bir de non serviam öyküsü vardı, değil mi? Hizmet etmeyeceğim.
Evet, orada bu fikir daha da ileri gidiyor. Bir bilgisayar programcısı, Dob, sadece matematiksel hesaplamalarla var olan bireyseller yani personoidler yaratıyor.
Tamamen soyut varlıklar mı?
Aynen, matematiksel varlıklar. Ama işin ilginç yanı, bu bireyseller kendi aralarında bir felsefe geliştiriyorlar. Kendi varoluşlarını, evrenlerinin yani bilgisayar programının doğasını, hatta bir yaratıcıları olup olmadığını sorguluyorlar. Dob'u tanımıyorlar tabii. Ona N A D A D gibi isimler verip tanrısal bir figür olarak tartışıyorlar.
İnanılmaz, felsefe yapan matematiksel varlıklar.
Öyle, hatta Adana üç yüz adlı bir bireysi, Tanrı'nın varlığına karşı mantıksal argümanlar sunuyor. Mesela mucizelerin Tanrı'nın varsayılan kusursuzluğuyla çelişeceğini iddia ediyor. Bu da şu soruyu getiriyor akla. Bilinç, anlayış, felsefi sorgulama gibi yetiler sadece yeterince karmaşık bilgi işlem süreçlerinden yani saf hesaplamadan doğabilir mi? Biyolojik bir beyne ihtiyaç var mı gerçekten?
İşte tam bu noktada bu zihin eşittir yazılım veya bilinç eşittir hesaplama fikrine karşı çok güçlü bir itiraz geliyor. John Searle ve onun o meşhur Çince odası argümanı.
Hıh, evet tam yerine geldik. Searle'in itirazı çok temel bir noktaya dayanıyor.
Neydi o argüman? Biraz açalım mı?
Tabii, e, Searle bizi şöyle bir düşünce deneyine davet ediyor. Kendinizi kilitli bir odada hayal edin. Tek kelime Çince bilmiyorsunuz ama size Çince sembollerle dolu kağıtlar ve bir de İngilizce yazılmış bir kurallar kitabı veriliyor.
Tamam.
Bu kitap diyor ki şu sembol dizisi gelince şu sembol dizisini dışarı ver. Adım adım anlatıyor. Siz de bu kuralları harfiyen uyguluyorsunuz. Dışarıdan Çince sorular geliyor, siz içerideki sembolleri bu kurallara göre manipüle edip anlamlı görünen Çince cevaplar üretiyorsunuz. Dışarıdakiler sizin süper Çince bildiğinizi düşünüyor.
Ama aslında bilmiyorum. Sadece kuralları uyguluyorum.
İşte Searle de tam bunu soruyor. Siz gerçekten Çince anlıyor musunuz? Cevabı da kesin bir hayır. Odadaki kişi sembolleri manipüle etme kurallarını yani sintaksı, biçimi başarıyla uyguluyor ama sembollerin ne anlama geldiği yani semantik anlam hakkında zerre fikri yok.
Anladım. Sadece şekilleri eşleştiriyor yani.
Aynen. Searle bu argümanı şunun için kullanıyor.
Bilgisayarlar da tıpkı odadaki kişi gibidir. Bir bilgisayar programı ne kadar karmaşık olursa olsun, ne kadar zeki görünürse görünsün, sadece sembol işliyor, sintaktik işlemler yapıyor. Gerçek anlamaya, yani semantik yeteneğe sahip değil.
O zaman güçlü yapay zeka iddiası.
İşte onu reddediyor Searle. Yani yeterince karmaşık bir programın kendi başına bir zihin olabileceği, bilinçli olabileceği, anlayabileceği fikrini kabul etmiyor. Ona göre bilinç ve anlamanın ortaya çıkması için beynin sahip olduğu özel nedensel güçlere, yani beynin biyolojik, kimyasal yapısının getirdiği belirli fiziksel özelliklere ihtiyaç var.
Yani sadece yazılım yetmez, donanımın kendisi yani beynin biyolojisi önemli diyor.
Tam olarak. Bir termostatın inançları olduğunu söylemek ne kadar anlamsızsa, bir bilgisayarın gerçekten anladığını söylemek de o kadar anlamsızdır diyor Searle. Bu, yapay zeka ve bilinç tartışmalarında hala çok etkili bir karşı argüman.
Peki, tamam. Bütün bu hesaplamalar, beyinler, kavanozlar, robotlar, simülasyonlar, bunları bir kenara koyalım. Ya deneyimin kendisi, o içsel, kişisel, hani birinci şahıs bakış açısıyla hissettiğimiz şey. O ne olacak?
Evet, işin en zor kısmı belki de o.
Thomas Nagel'ın o unutulmaz sorusu geliyor akla. Bir yarasa olmak nasıl bir şeydir?
Ah, evet.
Bir yarasanın dünyayı bizim gibi görerek değil de ekolokasyonla, ses dalgalarıyla algıladığını biliyoruz. Belki bir gün beyninin yapısını, nöronlarının nasıl çalıştığını tamamen anlayacağız. Ama tüm bu fiziksel bilgi, yarasanın dünyayı öznel olarak nasıl deneyimlediğini, yani yarasa olmanın nasıl bir his olduğunu bize anlatabilir mi? İşte bu nasıl bir şeylik durumu, qualia dedikleri, bilincin en gizemli yönü belki de bu.
Fiziksel açıklamalar bu tamamen öznel olan niteliği yakalayabilir mi? İşte milyon dolarlık soru bu. Bu öznellik meselesi gerçekten çok kaygan bir zemin. Hatta işin ilginç yanı, kendi öznel deneyimlerimize bile ne kadar güvenebiliriz ki? Raymond Smullyan'ın o kahve tadımcıları hikayesi.
Chase ve Sanborn muydu?
Evet evet, iki uzman kahve tadımcısı yıllarca beraber çalışıyorlar. Emekli olduktan yıllar sonra bir araya geliyorlar. Chase diyor ki, biliyor musun, ben aslında hayatım boyunca kahveden nefret ettim, hep rol yaptım. Sanborn şok, cevap veriyor. Ne tesadüf. Ben de tam tersini söyleyecektim. Ben aslında kahveye bayılıyordum ama hep sevmiyormuş gibi davrandım.
İnanılmaz.
Şimdi soru şu. Bu iki kişinin kahveye dair öznel deneyimleri yıllar içinde gerçekten değişmiş olabilir mi? Yoksa en başından beri mi farklıydı ve kendilerini mi kandırıyorlardı? Ya da belki anıları onları yanıltıyor. Hangisi gerçek deneyim?
Bu hikaye, öznel deneyimin ifade edilmesinin, hatta belki deneyimlenmesinin bile ne kadar karmaşık ve güvenilmez olabileceğini gösteriyor.
Smullyan bir de talihsiz bir düalist öyküsüyle durumu daha da absürtleştiriyor galiba.
Evet, o da müthiş. Öyküdeki karakter, zihin, ruh ve maddenin ayrı şeyler olduğuna inanan bir dualist. Ama ruhunun sürekli acı çektiğini düşünüyor ve bu acıdan kurtulmak için ruhundan kurtulmak istiyor.
Ruhu yok etmek istiyor yani.
Aynen. Bir bilim adamı ona ruhu yok edecek bir ilaç veriyor. Dualist tereddüt edince bir arkadaşı gece gizlice ilacı ona içiriyor. Ertesi sabah dualist uyanıyor. Teoriye göre ruhu yok olmuş olmalı.
Ama?
Ama ilk işi eczaneye gidip aynı ilaçtan almak oluyor. İlacı içtikten sonra da öfkeyle bağırıyor. Lanet olsun, bu nesne hiçbir işe yaramıyor. Benim hala bir ruhum var ve her zamanki gibi acı çekiyorum.
Ama ruhu yoktu hani.
İşte soru bu. Ruh yoksa acı çektiğini söyleyen kim? Acı hissi illaki acı çeken bir ben veya ruh gerektirir mi? Yoksa acı dediğimiz şey bedenin karmaşık bir tepkisi, bir davranış paterni midir sadece ve biz bunu sonradan acı çeken ben olarak mı yorumluyoruz? Bu öykü bilinç, beden ve acı arasındaki ilişkiye dair varsayımlarımızı altüst ediyor resmen.
Gerçekten öyle. Bir de son olarak bilginin kendisinin bile tehlikeli olabileceği fikri var. Christopher Cherniak'in Bilmece Öyküsü.
Evet, Bilmece, Ototomi Projesi. Bu öyküde bir araştırma sırasında anlaşıldığı anda kişinin geri dönüşü olmayan derin bir komaya girmesine neden olan ölümcül bir bilgi parçası keşfediliyor. Bir tür zihinsel virüs gibi.
Anladığın an komaya giriyorsun yani.
Aynen öyle. Bu bilgiye maruz kalan ve onu anlayan herkes komaya giriyor. Tabii bu tamamen kurgusal bir fikir.
Ama düşündürücü.
Çok, yani bilginin, belirli fikirlerin veya anlayışların bilincimizi ne kadar derinden etkileyebileceği, hatta belki onu bozabileceği veya kırabileceği üzerine düşündürüyor. Öyle bir fikir olabilir mi ki onu kavramak zihinsel sistemimizi çökertebilir? Bilginin kendisi nötr müdür, yoksa bazı bilgiler doğası gereği tehlikeli olabilir mi? Bu bilginin doğası, anlayışın sınırları ve zihin üzerindeki potansiyel gücü hakkında çok radikal sorular ortaya atıyor.
Evet, gerçekten zihinlere, beyinlere, simülasyonlara, kimlik krizlerine ve öznel deneyimin o tekinsiz derinliklerine doğru baş döndürücü bir yolculuk yaptık bugün. Aklın gözündeki bu metinler bizi varlığımızın en temel direklerini sorgulamaya itiyor.
Kesinlikle.
Hani kitaptaki Borges metni üzerine yapılan yorumda da deniyordu ya, belki de hepimiz tıpkı Hamlet gibi kendi gerçekliğini sorgulayan, tek bir büyük yazarın kaleminden çıkmış kurgusal karakterleriz. Kim bilir?
Güzel bir benzetme.
Peki, Tüm bu akıl oyunları, bu olasılıklar arasında siz ne düşünüyorsunuz? Kendi benliğinizin ve bilincinizin doğası hakkındaki nihai yanıtın ne olmasını umuyorsunuz ya da ne olmasını tercih ederdiniz? Mesela zihninizin, beyninizin o biyolojik yapısına sıkı sıkıya bağlı, etten kemikten bir olgu mu olmasını istersiniz?
Yoksa bir gün bir yazılım gibi başka bir ortama aktarılabilecek, bedenden bağımsızlaşabilecek bir varlık olma ihtimali mi daha çekici geliyor?
Zor sorular.
Gerçekten de öyle. Üzerine düşünülecek çok şey bıraktık sanırım.
Bu derin ve kişisel sorular üzerine düşünmek için bugün bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler. Zihnin sırlarına yapacağımız bir sonraki yolculukta tekrar buluşmak üzere diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.